Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz. Haziran aylarının son günlerini yaşarken yeni bir aya girmenin de heyecanı var. Hepinize şimdiden Temmuz ayı ile ilgili olarak sağlık, mutluluk, bereket, huzur diliyorum. Covid'le savaştığımız bu günlerde de önlemlerinizi almayı unutmayın diyorum. Öncelikle bugün maalesef oranı ülkemizde de ve tüm dünyada da giderek artan bir konuyu ele aldım. Bu konuyu A'dan Z'ye inceleyeceğiz. İnsülin direncini konuşacağız. Ancak ana konuma geçmeden önce toplumsal da bir mesaj vermek istiyorum. Haziran aylarının sonlarını yaşarken gördüğünüz gibi sanki artık 4 mevsim değil ülkemizde 2 mevsim yaşanıyor. Ya soğuk ya sıcak. Ya fırtına var ya güneş çıkıyor aynı saatler içerisinde. Yani artık mevsimler ikiye indirgendi desek sanırım yanlış olmaz. Bu da maalesef ki doğal ekosisteme olan olumsuz etkilerimizden kaynaklı, küresel ısınmadan kaynaklı, yaptığımız bilinçsiz davranışlardan kaynaklı. Bu konuda hepinize de buradan bir çağrı yapıyorum. Lütfen doğamıza, sistemimize sahip çıkalım. Bakın bir virüs bile biz insanoğlunu ne kadar alt üst hale getirdi. Aslında ne kadar savunmasız olduğumuzu öğretti ve sadece şu 2,5 aylık süreçte bile doğa kendini yenileme fırsatı buldu. Biz izin verirsek, biz daha dikkatli olursak doğamız kendini çok hızlı bir şekilde yenileyebilir. Lütfen iklimimize, doğamıza, coğrafyamıza ve dünyamıza sahip çıkalım. Çünkü hepimizin yaşadığı ortak alan burası dedikten sonra konumuza geçelim. Bugün insülin direncini konuşacağız. Öncelikle bu insülin nedir, nereden salgılanıyor, görevi nedir? Bu tarz ufak bir bilgi verdikten sonra akışta çok güzel bilgiler vereceğim size. A'dan Z'ye insülin direncini sizlere öne sereceğim ve sizler de buradan faydalı olan bilgilerinizi kendinize alıp lütfen bunları da başkasıyla paylaşın. Bilgi de sevgi gibi çoğaldıkça, <laughs> arttıkça, paylaştıkça çoğalır diyorum ve başlayalım. Besinleri vücudumuza aldıktan sonra, yani sindirim işlemi yaptıktan sonra besinler kana karışır ve bu kana karışan başta glikoz olmak üzere en önemli etken glikoz, yani bir karbonhidrat molekülü, yani bir nevi şeker, kandan hücrelere girebilmesi için bu kapıyı açan molekül insülindir ve insülin pankreastan salgılanan bir hormondur. İnsülinin de tıpkı vücut dengemiz gibi, tıpkı belirli limitlerimiz gibi hayatımızdaki farklı dengeler için ne üstünü ne de altını fazla istemeyeceğimiz olaylar gibi insülinin de fazlasını ve çoğunu ya da azını istemiyoruz. Neden? Şimdi onları açıklayalım. Eğer İnsülin vücutta yeteri kadar salgılanmazsa, yani sizin vücudunuzun ihtiyacı kadar olan insülini pankreasınızdan size ulaşmazsa bu sefer hücreleriniz beslenemez. Çünkü hücrelerin beslenebilmesi için kandan glikozun hücrelere girebilmesi lazım ve o kapıyı da açan insülin dedik. İnsülin az olursa o kapı açılmaz, hücreleriniz aç kalır ve bu sizi uzun süreli kronik durumlara doğru götürürse de bu sizi tip 1 diyabete götürebilir veya farklı sıkıntılara sokabilir. Bu insülinin az olduğu durumlarda.
İnsülinin farklı olduğu, fazla olduğu durumlarda da bu sefer hücreleriniz insülinin fazlasını, yani insülinin fazlalığını içeri almak istemezler. Çünkü insülin eğer kanda fazlaysa fazla salgılanır ve hücreler onu kabul etmezse, insülin direnci gelişirse bu sefer kan şekerini sürekli düşüşlere geçer. Buna da reaktif hipoglisemi adını veriyoruz. Yani demek ki bizim hücrelerimiz bir dengeyi kurmaya çalışıyor. Ne insülinin çok fazlasını istiyorlar ne de insülinin çok az olmasını istiyorlar. Demek ki hücrelerimiz tıpkı akıllı telefonlar gibi onların da kendine göre özgül mekanizmaları var. Peki bu hücrelerimiz neden fazla insülini vücuda almak istemiyor? Çünkü insülin de sandığımız kadar masum bir hormon değil. Fazlası da her şeyin fazlasını zarar verebileceği gibi bizlere zarar verebiliyor. Birincisi hormonal dengemizi bozabiliyor. İkincisi hücrelerde inflamatuar etki başlatabiliyor. Yani hücrelerde hasar olayları başlatabiliyor. Yangı diyoruz biz bunlara. Yangı olayları başlatabiliyor. Üçüncüsü de seks hormonları ile ilgili bozuklukları meydana getirebiliyor. Kadınlık hormonlarını erkeklik hormonlarına çeviren hormonları da etkileyebiliyor ve bu nedenle de işte kadınlarda kıllanma, bıyık bölgesinde, çene bölgesinde kıl oluşumu ya da erkeklerde daha farklı reaksiyonlar meydana gelebiliyor. Yani seks hormonları, cinsiyet hormonları dengesinde değiştirebiliyor insülin fazlalığı. Bu yüzden hücreler hem kendine zarar vermesin hem de bu mekanizmayı bozmasın diye bir süre sonra insülinin fazlasını almak istemezler. Vücutta çünkü pankreas yeterince olması gerekenden fazla insülin salgılar ve hücreler artık onun fazlasını almak istemezler ve bu insülin, fazla insülin sürekli kanınızda, damarlarınızda dolaşır. Dolaştıkça da kan şekerinizi düşürür ve kendinizi sürekli aç hissedebilirsiniz. El titremeleri olabilir. Buna da reaktif hipoglisemi diyoruz. Bu reaktif hipoglisemiyi ayrı bir videoda anlatacağım. Peki İnsülin direncim var mı? Ben bunu nasıl anlarım? Bununla ilgili de birazcık bahsetmek istiyorum. Bu da hastane tahlillerinden gideceğim sizlere. Hastane tahlillerinizi elinize aldığınız zaman açlık kan şekeri ve açken salgılanan insülin miktarı yazar orada. Şimdi bu ikisinin belirli oranlarda çarpılıp bölünmesiyle elde edilen değere de biz HOMA testi diyoruz. Her biyokimyasal testte HOMA testini göremezsiniz ama ben buradan pratik bir hesaplamasını da sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi açlık glikoz seviyenizin, yani açlık kan şekerinizin normal bir aralıkta olması gerekiyor. O da 90 ile 120 arasında olması gerekir kan tahlili sonuçlarında. Eğer 120 ile 125 arasındaysa bozulmuş kan glikoz düzeyi derler. 125'in üzerindeyse, 126 ve üzerindeyse de diyabet teşhisi konulur sizlere. Açken salgılanan, yani açlık insülin miktarı da referans aralığı 2 ile 20 arasıdır. Biz bunun olabildiğince düşük seviyelerde, yani 2 ile 5 bandında olması en büyük arzumuzdur. Ancak 20'ye kadar yolu var. O da bize artık insülin direncinin geliştiğini gösterebilir. Hele ki 20'nin üzerine çıkmışsa zaten kesinlikle insülin direnci vardır diyoruz. Peki Homa'ya nasıl çeviriyoruz? İnsülin direnci olduğumu ben pratik olarak nasıl anlayabilirim? Şu şekilde açlık kan glikozunuzla açken salgılanan insülin miktarını ikisini çarpıp 405'e bölüyorsunuz. Eğer çıkan sonuç 2,5'un üzerindeyse maalesef ki insülin direnci sizde başlamış. 2,5'un altındaysa insülin direnciniz şu anlık yok. Yalnız 2'lere ve 2'nin üzerine çıktıysa da tehlike çanları başlamış. Lütfen dikkat et demek istiyor sonuç size. Şimdi bunu da hemen sizler için bir örneklendirelim, güzel bir örnekle. Biyokimyasal test yaptırdınız, kan tahlili yaptırdınız. Baktınız açlık kan şekeriniz 100 çıktı. Salgılanan insülininizde açken salgılanan insülin miktarı da 15 çıktı. 100 ile 15'i çarpıyoruz. Ardından 1500, ardından 405'e bölüyoruz. Bu pratik bir formül. 405'e böldükten sonra böyle bir bireyin insülin direnci HOMA testinin sonucu 3.6 çıkıyor. Yani bireyde insülin direnci başlamış. Oysa bakın kan şekeriniz istenen aralıkta ama salgılanan insülin miktarı da aslında istenen aralık arasında 2 ile 20 arası isteniyor. 16 ama 15 ama gördüğünüz gibi insülin direnci gelişmeye başlamış. Çünkü salgılanan insülin miktarını, açken salgılanan insülin miktarını biz 2 ile 20 arası referans aralık, biz 2 ile 5 arasında 8'e kadar 7'ye kadar olmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi açlık kan şekerinde de bir sıkıntı yok. Testte salgılanan insülin miktarı ama birazcık fazla. Açlık kan şekeri de bizi şöyle yanıltabilir. Belki birey normalde beslenmesi çok bozuktur ama bir önceki gecede bir şey yememiştir ya da hafif bir şeyler yemiştir. Sabahki açlık kan şekeri miktarınız da biraz yanıltıcı olabiliyor. En garantisinde daha önceki videolarda da söylemiştim. Hemoglobin A1C çıkıyor. Peki bu insülin mekanizmamızla <laughs> kusura bakmayın doğaçlama konuşuyorum, böyle arada sırada oluyor. Bu insülin mekanizmamızı bu kadar etkileyen, insülin miktarını çok salgılatmasına sebep olan acaba ne? Onu da şimdi söylemiyorum. Devamını dinleyelim. Hep birlikte öğrenelim. Bu kişi, örnek verdiğim kişi açlık kan şekeri 100'dü. İnsülin miktarı 15'ti. Bu kişi insülin direnci teşhisi konuldu. Peki ne yapmalı? Nelerden faydalanmalı? Nasıl bir düzen kurmalı? Bunu ben kendi adıma 3 gruba ayırıyorum ve bu grupları ayıracağım sizlere. Açacağım, inceleyeceğiz birlikte. En başta beslenme düzeni. İkincisi hareket düzeni ya hareketli bir yaşam. Üçüncüsü de psikolojik ayağı. Bu üç ayağı artık kendi için insülin direncini kırmak için düzene sokması gerekiyor. Kesinlikle bu bir aman aman olacak bir hastalık değil ama dikkat edilmezse sizi diyabete ve farklı hastalıklara sürükleyebilecek bir durum. O zaman ilk ayağıyla, yani beslenme ayağıyla başlayalım. Şimdi İnsülin kimi sokuyordu kandan, damardaki kanı hücrelere girmesi için kimi etkiliyordu? Glikozu. Glikoz nedir? Bir karbonhidrattır. Demek ki siz ne kadar çok karbonhidrat yerseniz, ne kadar çok basit şekerleri yerseniz, ne kadar çok marketteki paketli gıdaları yerseniz sizi pankreas kan şekerinizi o kadar yükseltirsiniz ve kan şekerini düşürmek için de pankreasınız o kadar insülin salgılar. Demek ki sizin insülin mekanizmanızla, yani çok mu salgılanacak, az mı salgılanacak, vücudunda çok mu var, az mı var? Bunların en büyük kriteri kimler? Karbonhidratlar. O zaman insülin direnciniz varsa, insülin direncini kırmanın ilk baştaki beslenme aşamasındaki ilk yolu karbonhidrat alımınızı sınırlandırmak ve doğru karbonhidrat, kaliteli karbonhidratlardan yana olmak. Yani rafine şekerlerden, paketli gıdalardan, yüksek fruktozlu mısır şurubu eklenmiş gıdalardan, bunlardan mutlaka ve mutlaka uzak durmalısınız. Günlük karbonhidrat alımınızı kısıtlamalısınız. Minimal bir karbonhidrat, çünkü insülinizi pik yaptırmamanız lazım. Kan şekerinizi yükseltmemeniz lazım. Kaliteli yağlar ve kaliteli protein şeklinde beslenmeniz lazım ilk olarak. İkinci ayağı uyku. Uykunuzu düzene sokmanız gerekiyor. Çünkü bilim gösteriyor ki, yapılan çalışmalar gösteriyor ki uykuda birçok hormonumuz salgılanıyor ve eğer düzenli bir uyku haline girmezseniz bu sizin birçok hormonal dengenizi bozacak, stres yaratacak, depresyon yaratacak. Stres ve depresyon da size getirdiği etkiyi az sonra açıklayacağım. Ardından lifli beslenmeniz gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka lifli, yani posalı beslenmeniz gerekiyor. Tabağınızda sizin posanız, yani bu da en büyük kaynakları sebzeler, bir miktar meyveler ve kuru yemişler başta olmak üzere, ama en büyük etkeni sebzeler, yeşil yapraklı sebzeler özellikle. Çünkü hem midenizde uzun hacim kaplıyorlar, çok yer kaplıyorlar, hem de sindirimi yavaşlatarak kan şekerinizin daha yavaş ilerlemesine, daha yavaş yükselmesine sebep olup sindirimi uzattıkları için her halükarda size fayda sağlıyorlar. Bu yüzden de mutlaka lifli beslenmeniz gerekiyor. Üçüncü ayağı da psikolojik ayağı. Bu da şöyle, yapılan bilimsel çalışmalar şöyle söylüyor. Stres ve depresyondan uzak durmanız lazım. Çünkü stres ve depresyon size kortizol hormonunuzun daha fazla yükselmesine, vücut tarafından daha fazla salgılanmanıza sebep olur ve hepinizin birçoğunuzun bildiği gibi kortizol kilo aldırırın da sebebi şudur. Kortizol sizin kan şekeri miktarınızı yükseltir. Kan şekeri miktarınız yükselince insülin de vücutta daha fazla üretilmeye başlanır. Eğer insülin direnciniz yoksa hücrelerinize bol bol kan şekeri, glikoz girmeye başlar ve siz kilo almaya başlarsınız. Yani kortizolün de aslında mekanizması bu. Eğer ki insülin direnciniz de varsa kortizol bir de kan şekerinizi yükseltecek ve böylelikle çok daha çıkılmaz bir durumun içerisine girebilirsiniz. Bu yüzden stres ve depresyonu da azaltmak için Açık hava yürüyüşleri, egzersizler, meditasyon, sizin ve ruhunuza ne iyi geliyorsa onu yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben şu an çimenin, toprağın üzerinde çıplak ayakla bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu bana iyi geliyor, kendimi iyi hissediyorum. Siz de kendi meditasyonunuzu kendiniz mutlaka belirlemelisiniz. Dedikten sonra uykuyu söyledik, beslenmeyi söyledik, stresi söyledik, lifli beslenmeyi söyledik. Bunları kesinlikle hayatımıza katmamız gerekiyor. Ve bir de bazı takviye edici, bu yolda bizlere destek olucu mineraller, vitaminler ve destekleyiciler var. Bunları söylemek istiyorum. Yapılan çalışmalardan krom ve valadyumların, krom ve valadyum minerallerinin de insülin direncini kırmada etkili olduğu söyleniyor. Buradan da sizlere insülin direncini kırmak için zeytin yaprağı çayını öneriyorum. Akşamları, sabahları, gün ortasında zeytin yaprağı çayını normal çay demlermiş gibi demliyoruz. Bir bardak, iki bardak gün ortasında içebilirsiniz. Hem kan şekerinizi düşürmede etkili hem de insülin direncini kırmanıza size yardımcı olacaktır. Bir diğer bitkisel kaynağımız çemen otu. Çemen otunu da mutlaka insülin direncini kırmak istiyorum, daha sağlıklı yaşamak istiyorum diyen bireylere çemen otunu da öneriyorum. Zencefil, zerdeçal da bu konuda sizlere yardımcı olacaktır. Ardından beta glukan takviyesi olabilir. Beta glukan aslında sebzelerin içerisinde bulunan liftir. Yani siz eğer lifli, posalı besleniyorsanız ayrıca bir beta glukan ihtiyacınız olmayabilir. Ve mutlaka çinko ve D vitamininizin uygun düzeylerde, referans aralıklarında olduğuna dikkat edin. Çünkü D vitamini de insülin direncini kırmada bizlere yoldaş olacak bir vitamin ve artık bilimsel literatürlerde artık o kadar etkileri çok ki hormon olarak bile geçiyor. Tarçın. Tarçın konusunun altını çizerek anlatacağım. Çünkü tarçın konusunda maalesef yanlış bilgiler var. Bu konuyu sizlere açıklamak istiyorum. Türkiye'de şu an tarçın iklimsel koşullar olarak Türkiye'de, ülkemizde yetişmiyor. Ve Türkiye'de satışı yapılan, yani ithal edilen iki tür tarçın var. Bunları size açıklayacağım ve bunlara çok dikkat edin. Çünkü her tarçın tarçın değil, her tarçın bize fayda sağlamıyor. Şu an ülkemizde iki tip tarçın satılıyor. Bunlardan birincisi seyran tipi, diğeri katray tipiydi sanırım. Tam ismini hatırlamıyorum, onu yazacağım mutlaka size. Seyran tipi bizler için zararsız olandır. Bize o güzel etkisini, hem şeker düşürme etkisini hem de tatlı isteğini bastırma anlamında, şeker isteğini bastırma anlamında bize destek olan seyran tipi tarçındır. Diğeri katran ya da kaytran tipiydi. Dediğim gibi şu an ismini unuttum, onu mutlaka yazacağım. Tipi tarçın. Bu da bizlere aslında toksik yük bırakan, yani bizlere zarar veren tarçın türlerinden ve maalesef size şöyle bir gerçeği söylemek zorundayım ki şu an piyasada satılan tarçınların %90'ı bu zararlı olan, yani katran tipi, kayran tipi olan tarçından. Buna da lütfen tarçın alırken buna da dikkat edin. İnsülin direnci ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kendinize, sağlığınıza iyi bakın. Bu video uzun bir video ama sonuna kadar dinlediğiniz zaman sizlere faydası olacağını düşünüyorum. Bir diğer videomda reaktif hipoglisemi ile, yani vücuttaki çok salgılanan insülin ve Hücrelerin buna verdiği metabolik yanıt bizlere ne getiriyor, onlarla ilgili bilgiler paylaşacağım. Siz de merak ettiğiniz konuları bu videonun altına yazabilirsiniz. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi yine bu videonun altına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.